Bu videoda Antik Mısır'ın en dramatik yaratılış anlarından birine tanık olacağız. Gökyüzü ve yer. Başlangıçta sevgili olan bu iki ilahi varlık, düzenin sağlanması için birbirinden koparılacak. Peki bu ayrılık nasıl gerçekleşti? Ve evrenin katmanları nasıl oluştu? Gelin birlikte keşfedelim. Geb ve Nut'un doğumu, Shu, hava ve Tefnut'un birleşmesinden Geb, yer tanrısı ve Nut, gökyüzü tanrıçası dünyaya geldi. Geb, yeşilin ve toprağın gücünü taşıyordu. Onun bedeni verimli toprak, damarlarından akan su nehirlerdi. Nut ise uçsuz bucaksız, derin mavi gökyüzüydü. Bedeni yıldızlarla süslü, geceleri karanlık, gündüzleri güneşin ışığıyla parlayan bir kubbe. Doğdukları anda birbirlerine aşık oldular. Nut, Geb'in üzerinde uzanıyor, ikisi neredeyse tek bir varlık gibi birbirine kenetlenmiş duruyordu. Ayrılışın emri. Fakat Atum, bu birleşmiş halin tehlikeli olduğunu gördü. Evrenin düzeni, gökyüzüyle yerin ayrılmasıyla kurulabilirdi. Böylece yaşamın alanı açılacak, ışık, rüzgar ve yağmur döngüsü başlayacaktı. Atum, Şu'ya dönerek buyurdu. Onları ayır. Gökyüzü yukarıda, yer aşağıda olsun. Aralarında sen dur. İlahi çatışma. Bu emir kolay değildi. Geb ve Nut ayrılmak istemiyordu. Birbirlerine sarılmış, kopmamaya direndiler. Rüzgarın ve nemin babası Shu, kendi çocuklarının feryadını duyarak tereddüt etti. Ama yaratılışın tamamlanması için bu acı zorunluydu. Shu, bütün gücünü toplayarak Nut'u yukarı kaldırır. Nut'un bedeni bir yay gibi gerilerek göğe doğru yükselir. Gebse yerde kalır, bedeni kıvrılır, nehirler onun gözyaşlarından doğar. Evrenin katmanları. Böylece evrenin üç katmanı oluştu. Nut, gökyüzü, yıldızların ve güneşin yolu. Shu, hava boşluğu, rüzgarların, bulutların ve yaşam nefesinin alanı. Geb, yeryüzü, dağların, nehirlerin ve tüm canlıların evi. Mısırlılar bu sahneyi gece gündüz tekrar eden bir döngü olarak görürdü. Gündüz Nut, güneşi doğudan batıya taşır, gece ise onu yutar ve sabah tekrar doğururdu.
Ayrılığın sonuçları. Geb, Nut'tan ayrıldıktan sonra onun için hasretle ağladı. Bu gözyaşları toprağı suladı. İlk bitkiler filizlendi. Nut ise göğünde yıldızlar açtı. Her biri Geb'e birer selam, birer özlem mesajıydı. Fakat Atum'un buyruğu gerçekleşmişti. Gökyüzüyle yer ayrılmış, evrenin düzeni tamamlanmaya başlamıştı. Bu, Antik Mısır'ın gökyüzüyle yerin ayrılış hikayesiydi. Bir sonraki bölümde Geb ve Nut'un çocukları sahneye çıkacak. Osiris, Isis, Set ve Neftis. Ve kadim dünyanın en büyük tanrılar arası çatışmalarından biri başlayacak. Serinin devamı için abone ol.